Hepinize hayırlı günler. Bugün size hemoroidden bahsetmek istiyorum. Hemen hemen çoğumuzda olan fakat hastalık olduğunu bilmediğimiz bir sıkıntı bu. Hemoroid sıkıntısı. Diğer adıyla da basur. Bunun temel nedeni aslında kabızlık. Soruyoruz tabii bu hastalıkla ilgili bize müracaat geldiğinde ben soruyorum. Diyorum ki yani ne zamandan beri kabızlık çekiyorsun? Yani çok enteresandır. Yani bir gün, iki gün, bir hafta, bağışlayın yani affınıza sığınarak söylüyorum. Bir hafta böyle kabızlık çeken insanlar var. Fakat bunun hastalık olduğunu bilmiyor. Yani bu çok acı bir şey aslında. İbn-i Sina ne diyor? Şifa hazımdadır diyor. Şifa hazımda. Yani biz yediklerimizi hazmedemiyorsak, bu içimizde kalıyorsa bu demek ki bir hastalığın belirtisidir aslında veya bir hastalığa belirti olacak şeydir. Onun için önce yediklerimizin hazmedilmesi lazım. Bunun için de ne lazım? Bağırsaklarımızın çalıştırılması lazım. Buna ne yapmalıyız? O seyahatnamenin o ünlü yazarı Evliya Çelebi Hazretleri diyor ki buna karşı reyhan çayı için diyor. Reyhan çayı. Biliyorsunuz hemoroidde iç hemoroid var, dış hemoroid var. Hem iç hem dış hemoroid olan insanlar var. İşte reyhan çayı diyor hem içi temizler hem aynı zamanda kabızlığımıza da çözmeye vesile olacağı için çok iyi gelir diyor. Aynı zamanda bu patlıcanın, bilirsiniz patlıcanı, o patlıcanın o kabukları akşamdan sabaha kadar sıcak suda bekletilip sabah da böyle onu tekrar ısıtıp ısıtıp yumuşatıp soğuduktan sonra bir fincan çay olarak içme, bir de bağışlayın o hemoroid olan bölgeye sürdüğünüzde tabii ılık halde, sıcak halde değil yalnız, buna dikkat edelim. Onun da çok iyi geldiğini fark edeceksiniz. Bu da çok önemli. Üçüncü olarak keten tohumu çayı. Keten tohumunu aynı şekilde kısık ateşte 3 dakika kaynatıyorsunuz. Onu ılık halde içiyorsunuz. Bu da çok faydalı gelir. Dördüncüsü ve en önemlisi bence böğürtlen kökünün çayı. Böğürtlen kökünü kaynatıyorsunuz. Akşam yatarken bir bardak içiyorsunuz. Bir de bağışlayın o böğürtlen kökünün suyu ile o hemoroid olan bölgemizi böyle iyice yıkadığınızda göreceksiniz ki çok faydasına şahit olacaksınız. Tabii bunların hepsini nasıl yapacaksınız? Hepsi bir anda değil. Diyelim ki bugün reyhan çayı yaptınız. Yarın keten tohumu çayı yapabilirsiniz. Yarın ısırgan çayı içebilirsiniz. Bir de mevsim itibariyle şu anda yaz mevsimindeyiz. Erik, erik, erik. Yani eriği kaynatıyorsunuz. Eskiden hoşaf derlerdi. Yani ister hoşaf deyin, ister Erik suyu deyin. Erik suyunu böyle kaynatıp onu sabah aç karnına bir de akşam yatarken içerseniz, tabii şeker hastası değilseniz bu da önemli. Sabah aç karnına akşam yatarken içerseniz hemoroidinizin daha çabuk geçtiğine şahit olacaksınız. Bir de bu arada siyah çaya mümkünse ara verelim. Yani şöyle hiç değilse bir ay gibi bir süre ara verdiğinizde inşallah hemoroidden kurtulmuş olacak ve sağlığınıza kavuşacaksınız. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyor, saygılar sunuyorum. Hayırlı pazarlar hepinize.